Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere futbolcuların maç esnasında kullandığı kolay ama etkili olabilecek beş çalım hareketini göstereceğim.
Arkadaşlar bu hareketi zayıf ayağınızla yapıp güçlü ayağınızla vurmanız lazım kaleye ya da orta yapabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci hareketimiz fake pass. Topa pas verir gibi yapıyoruz arkadaşlar ama vermiyoruz pas. Kaleye çekiyoruz topu, kaleye bakıyoruz, vuruyoruz kaleye ve gol oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar fake pas var, fake şut neden olmasın. Burada da topu vuracak gibi yapıyoruz ama vurmuyoruz. Topu kendimize çekiyoruz ve kaleye vuruyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ise birçok kanat oyuncusunun yaptığı step over hareketine geldik. Bu harekette zayıf ayağınızla bu hareketi yapıp güçlü ayağınızla da kaleye vurmanız lazım arkadaşlar. Arkadaşlar buna en kolay hareket diyebilirim. Bunda hangi ayağımız güçlüyse rakibe giderken aniden topu çekiyoruz. Hangi ayağımız güçlüyse o tarafa çekiyoruz. Rakipten sıyrılıyoruz ve kaleye vuruyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen böyle tarz videolar için kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.